Tabii vatandaşlar tüm yurtta elektrik dağıtımı kamulaştırılsın diye eylemler yaparken, tepkilerini dile getirirken, seslerini duyurmaya çalışırken Sakarya'da zarar ediyor diye özelleştirilen elektrik dağıtım şirketinin kara geçmiş olması da hayli dikkat çekici gerçekten. Bu eylemlerde vatandaşların talebine kulak veriyoruz, ekranlarınıza getiriyoruz. Yine bugün de farklı illerde yurdun dört bir yanında eylemler yapıldı. Ancak Diyarbakır'daki bir başka geçti. Çünkü onların uzun zamandan beri zaten elektrikle bir sorunları vardı. Şimdi Diyarbakır'a uzanalım. Vatan Partisi Diyarbakır İl Başkanı Ferdi Tanhan karşımızda. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sayın Ulusal Kanal izleyicilerine saygıyla, sevgiyle selamlarken sizi de siz, bizi yayına davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Gülşah İkinci.
Biz, biz teşekkür ediyoruz. Ee, Diyarbakır'daki eylem var, ee, diğer yandan Ankara'daki zirve var. İsterseniz önce Ankara'daki zirveyle başlayalım. Hemen ardından da eylemlerin ayrıntılarını alalım. Bugün gözler Ankara'daydı. yirmi bir Elektrik Dağıtım Şirketi'nin yetkilileri Enerji Bakanlığı'nda bir araya geldi. E, indirim kararı bekleniyordu ancak öyle bir karar çıkmadı. E, Enerji e, Bakanı sadece Fatih Dönmez, sadece e, şirketler uyarıldı e, demekle yetindi. Öncelikle bu açıklamaları nasıl yorumluyorsunuz? Diyarbakır'da DEDAŞ'tan çok çeken vatandaşlar bu kararı nasıl yorumladı? Önce bununla başlayalım isterseniz, sonra da eyleme geçelim.
Tabii. Şimdi öncelikle hükümetimizin e, bu özelleştirilmiş elektrik şirketlerinin temsilcileriyle görüşmesinden biz bir çözüm beklemiyorduk açıkçası. Çünkü e, bu zümre, yani orada buluşan özelleştirilmiş elektrik şirketlerinin idareleri ve e, aynı zamanda onların yöneticileri ve sahipleri tamamen halktan uzak bir zümre. E, biz o zümrenin e, kar aleti ve köprüsü konumundayız. Bugün ödediğimiz faturalarla, yüksek elektrik e, zamlarıyla e, belimiz büküldü ve onların e, bizim üretimi sürdürmemiz yönünde bir kararlarının olmadığını, halkın e, üretimi sürdürmesi yönünde, çiftçinin tarlasını işlemesi yönünde veyahut sanayicinin çarkları çevirmesi yönünde, esnafın kepenk kaldırması yönünde e, bir kararlarının olmadığını biliyoruz. Çünkü onlar özel şirketler oldukları için kendi karlarına bakıyorlar. Hükümete düşen görev burada o özel şirketleri çağırıp kulaklarını çekmek değil. Çünkü zaten biliyorsunuz bu zamları en sonunda hükümet onayıyla gerçekleştirebiliyorlar. Ve hükümetin e, bu şirketleri özelleştirmesi zaten başından yanlıştı. Onlarla masaya oturup onların kulağını çekmesi, onları uyarması bizim açımızdan bir şey ifade etmiyor. Zaten bir şey ifade etmediğini de halkın tepkisinden de gördük, toplantının sonucunda da gördük. Biz tam tersi bu özel şirketlerin e, sahiplerinin elinden alınarak devletin idaresine verilmesini savunuyoruz ve halk da bunu savunuyor. Bugün Diyarbakır'da yaşananlar, Diyarbakır'da yaptığımız büyük eylemde de hep bunu gördük. Ee, insanların talepleri özel şirketlerle masaya oturup bir takım indirimlere gidilmesi değil. İnsanlar faturaları devlete ödemek istiyor. Devlete vergi vermek istiyor. Devletin bu konudaki şeylerinden, menfaatlerinin korunmasını istiyor. Çünkü biliyorsunuz bu elektrik şirketleri sizin de az önceki haberinizde bahsettiğiniz gibi aynı zamanda yabancı sermaye ortaklıklarına da açık. Benim e, edindiğim bilgiye göre yaklaşık yüzde on yedisi yabancı sermayeyle özelleştirildi. Dolayısıyla bu devletin güvenliği bakımından, Türkiye'nin geleceği bakımından çok büyük sıkıntılar doğuracak bir mesele. Elektrik sanayinin temel girdisi, tarımın temel girdisi, e, aydınlanmanın, ısınmanın temel girdisi. Bu gibi stratejik alanlar kesinlikle özel şirket idaresine bırakılmayacak alanlar ve e, özel şirketlerin burada çok ciddi kar hırsları olduğunu görüyoruz. Esnaf, çiftçi, sanayici özel şirketin kar hırsına bırakılamaz. Yani e, onları böyle kısaca uyarmakla geçiştirmek de ben hükümetimize yakıştıramadığımız, e, bizim hükümetimize yakıştıramadığımız bir yöntem. Onu da söyleyeyim. Bizim hükümetten talebimiz çok açık. Bu özel şirketlerin derhal kamulaştırmaya gidilerek devletin bünyesine katılması ve e, bu özel şirketlerin faturalara yansıttığı altı katlık, yedi katlık karların milletin cebinde kalması. Hem milletin cebinde kalması hem de devletin cebinde kalması. Çünkü bu karlar sizin de haberlerinizde bahsettiğiniz üzere yurt dışına kaçıyor ve bu paralar biz elektrik faturası öderken başka devletleri zenginleştiriyoruz.
Evet.
Başka başka ulusların firmalarını zenginleştiriyoruz.
Az önce haberde de ekranlara getirdik.
E,
Çekya, yani hantal zarar ediyor diye satılıyor ama Çekya devleti bu işten kar ediyor. Yani en somut örneği daha bugünkü haberimizde var.
tabii, burada halk sağılacak inek değil, ben onu söyleyeyim. Halkımız sağılacak inek değil. Yani bizi e, böyle bir konuma sürüklemeye hiç kimsenin hakkı yok. Vatan Partisi olarak bu duruma karşı çıkıyoruz.
Hı hı.
Biz halkın alın terinin başka e, büyük sermayedarların cebine girmesine de e, veya başka yabancı devlet şirketlerinin cebine girmesine de karşı çıkıyoruz.
Hı hı.
Burada halkın geleceği bakımından çok büyük güvenlik problemleri var. Ve enerjinin derhal kamulaştırılarak e, elektriğin bir kar edilecek meta olarak değil de üretimin sürdürülmesi bakımından su gibi, nefes gibi bir ihtiyaç olarak görülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani nasıl ki bir insan su içmeden yaşayamaz, nefes almadan yaşayamaz, kan dolaşımına sahip olmadan yaşayamaz. Bugün de elektriksiz üretim yapılamaz. Elektriksiz e, çarklar dönemez, kepenkler açılamaz. Ama şimdi E, bütün esnafımızın çağrısı, e, hepsi diyor ki biz buzdolaplarını çalışmaya bile diyoruz. Ticar, tüccarlarımızın çağrısı, hepsi diyorlar ki biz ticaret yapmaya korkuyoruz. Yani e, böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Türk tüccarı, Türk sanayicisi, üreticisi üretmeye korkarsa, ki tüccarlar da üretimin bir devamıdır biliyorsunuz.
Tabii.
Üretim süreci, süreçlerine doğrudan bağlantılıdırlar. O tüccarlar mallarını satamazlarsa, bizim tarım da tarımla uğraşan çiftçilerimiz herhangi bir şekilde toprağını ekemezlerse Türkiye ne yiyecek, ne içecek? Bunlar çok ciddi problemler Türkiye açısından.
Evet.
O yüzden burada radikal, devrimci tutum almak gerekiyor. O tutumda kamulaştırma, kamulaştırdığımız zaman da ucuz elektrik. Kamulaştırdık, kamulaştırdıktan sonra e, özel şirketlerin altı kat, yedi kat karlarından vazgeçerek devlet çiftçiye, sanayiciye, esnafa ve bütün bir halkımıza ucuz elektrik vermekle yükümlü.
Evet, e, yurdun dört bir yanındaki eylemleri de ekranlara getirdik ama Diyarbakır'daki eylem bir başka geçti. Zira biz e, şimdi şimdi işte şikayet etmeye başladık. Gerçi hep söylediğimiz bir şeydi ama son günlerde gelen zamların ardından tabii ki daha da sesimizi yükselttik ama e, Diyarbakırlılar uzun bir süreden beri zaten bu çileyle uğraşıyorlar. Üretimlerine sekte vuran DEDAŞ faturalarını e, zaten hep e, şikayet ediyorlardı bundan. Biz de ekranlara getiriyorduk. Bunun etkisiyle zannediyorum ki o eylemlere daha bir ilgi gösterdi vatandaş ve bu sebeple de mitinge dönüşmüş durumda. Neler anlatırsınız bugünkü eylemle ilgili? Vatandaş neler söylüyor, ne istiyor?
Şimdi Diyarbakır'da e, bir milat oldu bugün. Onu söylemek gerekir. Bu milat nedir? Türkiye'nin geleceğine, Türkiye'nin bütünlüğü açısından Diyarbakır halkı bir ağırlık koydu. Ve e, dediler ki biz hak böyle savunulur, hak böyle alınır, e, doğru çizgide eylem böyle yapılır ve Türk bayrağı altında birleşmeyi seçtiler. H D P'nin çağrılarına kulak asmadılar. C H P'nin e, çağrısını çok komik buluyorlar. Bunu buradan ifade edeyim. Bütün bir halk, orada herkesle danıştık, konuştuk. Onların söylediklerini iletiyorum.
Elektrik faturasını ödemiyorum çağrısını çok komik buluyorlar.
Çok komik buluyorlar. Evet. Çok komik buluyorlar ve bu akıl dışı çağrıyı bir genel başkanın yapmasında asla yakıştıramıyorlar. Onu söyleyeyim. Çünkü onlar yakından elektrik zamlarıyla uğraştıkları için elektrik zamları ödenmedikten sonra başlarına neler geldiğini biliyorlar birincisi. İkincisi bu hukuksuz çağrıların e, halkta hiçbir güvenilir tarafı yok ve bunların bir çözüm olamayacağının da farkındalar. Ancak bir kamulaştırma bayrağı açıldığı zaman Diyarbakırlı halkın e, bu Türk bayrağı altındaki birlik bütünlük içindeki barışçıl, nerede duracağını bilen, e, hükümete seslenen, doğru yere seslenen ve doğru talepleri ileten eylem biçimini, bakın ekranda görüntüler de geliyor, çok coşkulu bir şekilde benimsediler. Böyle e, mikrofonları ellerimizden almaya çalıştılar ve onlar konuştular. Biz de e, memnuniyetle karşıladık. Yani biz konuşmaya değil aslında bir yandan da dinlemeye geldik. Böyle tek taraflı bir e, eylem olmadı. Halk konuştukça megafonun e, şeyini onlara uzattık, mikrofonunu onlara uzattık. Onlar Taleplerini dile getirdiler. Ellerindeki faturaları gösterdiler. Ben konuşamıyordum faturaların gösterilmesinden, öyle söyleyeyim Sayın Gülşah İkinci.
Hı hı.
Herkes beş bin liralık, dört bin liralık, altı bin liralık, üç bin liralık, iki bin liralık hanelere gelen yüksek maliyetli faturaları gösterdi. E, ve e, bu gö- gösterirken de şunları vurguladılar. Dediler ki biz Türk devletine fatura ödemek istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ne fatura ödemek istiyoruz. Neden? Bizim ödediğimiz faturalar yabancı sermayedarların cebine giriyor veya büyük sermayedarlar bu kadar yüksek karlar elde ediyorlar. Bizim alın terimiz üzerinden, bizim geleceğimiz üzerinden. Bu asla kabul edilemez bir şey dediler. Ee, çok coşku vardı. Mesela biz kamulaştıralım mı diye bağırdığımızda herkes kamulaştıralım diye yanıt veriyordu. Biz DEDAŞ zulmüne son verecek miyiz dediğimizde hep bir ağızdan herkes evet diye bağırıyordu. Ve e, DEDAŞ'ın e, bölgede uyguladığı, biliyorsunuz çok uzun bir zamandır Diyarbakır'da mücadeleler yürüyor.
Evet.
O nedir? Ee, özellikle tarım alanında çok büyük sıkıntılar vardı.
Evet.
Çiftçilerimiz sulama sulamalarını elektrikle yaptıkları için e, çok ciddi maliyetlerle karşılaşıyorlardı. Şimdi ise hem çiftçilerimiz, hem esnaflarımız, hem sanayicilerimiz ve aslında hane halkı da hep bir ağızdan e, elektrik faturalarından şikayetçi konumdalar.
Hı hı.
Bu da bunu, bunu şununla birleştirdik. E, Türkiye'de bir hak nasıl alınır soru sorduk. Gerçekten Türk bayrağı altında haklar elde edilir. Türk, Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği ve bütünlüğü içinde haklar elde edilir. Böyle bir coşkulu, ne istediğini bilen kitlelerin hareketiyle haklar elde edilir. En sonunda tarih kitlelerin hareketi. Bütün iktidarları da bu kitleler belirliyor. Ve onların bilinçli eylemlerinin sonucunda bütün haklar sağlanıyor. Demokrasi de böyle geldi, özgürlükler de böyle geldi. Bütün işçi kazanımları, emek kazanımları da böyle geldi.
Evet.
Yeter ki o mücadelelere biz doğru önderlikte bulunalım. Diyarbakır'da bunun eşsiz bir örneğini gördük Sayın Gülşah İkinci.
Evet. Peki çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, yine bağlantılarımız olacak tabii ki sizlerle, ayrıntıları öğreneceğiz. Ee, yayınımıza katıldığınız için sağ olun efendim. İyi akşamlar diliyoruz.
Biz iyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun efendim.
Evet, Vatan Partisi Diyarbakır İl Başkanı Ferdi Tanhan hem e, bugünkü enerji zirvesini yorumladı hem de Diyarbakır'daki eylemi anlattı.